Herkese merhaba sevgili ikinci sınıflar. Bugün sizlerle doğal sayılarla toplama işlemini bir dakikada tekrar edeceğiz. Toplama işlemimizin terimleri neydi arkadaşlar? Hemen öğrenelim, hatırlayalım. Toplanan, toplanan ve neydi? Toplamdı değil mi? Hemen işlemimizi yapalım arkadaşlar. üçe dört ekliyoruz ya da dörde üç ekliyoruz. Her zaman nereden başlıyoruz? Birler basamağından, daha sonra onlar basamağına geçiyoruz. dört üç daha yedi, altı iki daha sekiz diyoruz ve toplamımızı bulmuş oluyoruz diyerek hemen örneklerimize geçelim. altıya iki ekledim sekiz, altıya üç ekledim dokuz, toplamım doksan sekiz oldu. Hemen devam ediyorum. dokuza dört ekledim on üç. Birler basamağıma üçümü yazdım. Elde var bir, altıya iki ekledim sekiz, bir de elde dokuz diyorum. Toplamımı buldum ve devam ediyorum. sıfır etkisiz eleman, bu yüzden dokuzu aşağıya indirdim. altıya üç ekledim dokuz. Cevabım doksan dokuz. Hemen nereye geçiyoruz? Tabii ki ödüllü sorumuza geçiyoruz. Yorumlarda cevabımızı vermeyi unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.